Başka?
Başka bir şey. Aa, başka bir şey yok.
Al bakalım. Bakalım neler yapacaksın, nasıl süsleyeceksin burayı.
Şöyle yapayım.
İstersen yanındaki o kağıtları da alabilirim. Saatinle kağıdı alayım mı?
Aa.
Kalsın mı? Bakalım Yamaç nasıl bir dekorasyon yapacak.
Bu şurada kalsın istersen.
Tamam, sen nasıl istersen öyle koy. Bakalım neler yapacaksın. Merak ediyorum. Çok güzel onlar değil mi?
Hı. Gene sığmadı.
O tabağın içinde sadece kahverengiler kalsın bence. Bence siyahı koyma oraya.
Aa, ben güzel bir fikir buldum galiba anne.
Olmadı mı? İstersen filleri de al, onlarla da bir şeyler yapabilirsin.
Onlarla dolur. Dolur. Sadece şu kalınlar kalsın, inceleri şunun içine sokalım.
Ama onun içine sadece bir tane ince sığar.
Ha evet. Şöyle yapalım. Anişko.
Nasıl yapalım?
Tabak sığdırdım. Gördün mü?
Evet. Onun üstüne de topu mu koyacaksın?
Evet.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Böyle bir şey yaptı Yamaç.
Şimdi o filleri de şuraya dizelim.
Hadi getir bakalım filleri. Dikkatli in oradan, tamam mı?
Tamam.
Yavaş yavaş. Hopla bakalım. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ettim.
Şöyle yapayım anişko. Şöyle yapayım mı?
Hı?
Böyle yaptım ben.
<laughs> Öyle mi götüreceksin? Tamam, olur.
Sığmıyor elime, ne yapayım?
Tamam.
Anişko sen de.
Diğerlerini de koy. 3 tane kaldı. Bir tane kaldı yavru fil. Oy, çok küçük.
Anne yavru bu.
O bir büyüğü. Benim gösterdiğim değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım. Tekrar çık bakalım yerine. Hop. Onları nereye koyacaksın bakalım, merak ediyorum. Aa, topunun biri düştü.
<laughs> Orada durur mu Yamaç?
<laughs> Ya.
Orada durmaz.
O zaman böyle yaparız.
Yanında mı?
Hı hı.
Olur, sen nasıl istersen.
Düşerse oradan.
Oradan düşebilir ve düşüyordu. <laughs> Düşebilir.
<laughs>
Orada durmayabilir. Hayır, orada hiç durmaz. <laughs>
Nasıl, nereye koyacağım bunu?
Onu koyma onu da. Onu da koymak zorunda mısın?
Zorundayım anne.
Aa, gidiyor.
Diyor. Zorundayım tabii ki de.
Oraya koyma hadi.
Buraya süs koyalım işte.
Evet. Yamaç neler yaptı?
Şunu şöyle kaydıralım.
Tamam.
Ve <laughs> hayır.
O bence fazlalık. Fazla geliyor her yere.
Evet, buraya koyalım.
İstersen şunu kaldırıp, Yamaç şunu kaldırıp bu topu onun üstüne de koyabilirsin.
Nasıl, bunu mu?
Evet. O çıkıyor.
Ha.
Çıkart bakalım.
Parfüm mü?
Evet. O da parfümü. Çıkar. Çıkartabilirsin. Çıkart.
Oh.
<laughs> Güzel mi kokuyor?
Mis.
Tamam. İstersen o topu da onun üstüne koy şimdi. Bir tane topun kalmıştı ya.
<laughs>
Böyle oldu. Onu kullanmayabilirsin istersen. Ya da istersen şöyle koyabilirsin yanına falan.
Aa, buna hiç gerek yok.
Tamam.
Anne, bu burada böyle güzelce koksun.
Tamam.
Ve biz de
Ne yapalım? Filleri ne yapacaksın? Kucağındaki filleri. Fillerin düşüyor.
düşmez onlar.
Bak bir tanesi düşmüş. Onları ne yapacaksın?
Gerek yok. Şöyle yapalım.
Tamam.
Filler, bu filleri de buraya çizeriz.
Filleri o siyah kasenin içine mi koyacaksın?
Hı hı.
Tamam.
Hep düşüyorlar ama. Nasıl diyeceğim bilmiyorum.
Yani sığmayabilir, tamamen hepsini içine atabilirsin.
Fillerim benim. <laughs>
<laughs> Sen kendine ne kadar güzel bir oyun bulmuşsun. Bunlarla böyle kendi kendine oynuyor Yamaç.
En büyüğü hangisi?
En büyüğü, evet o.
Bu.
Evet, onu da onun içine koyduk. Üst üste mi koyacaksın?
Evet.
Ama durmayabilir.
Durur, ben durdururum.
Yani 2-3 taneden sonra düşüyor sanki Yamaç.
Hayır, düşmüyor. Sen merak etme.
Merak etmiyorum. Peki, sana güveniyorum.
Güven.
<laughs> Koy bakalım. Kaç tane oldu? Bakayım kaç tane oldu? 1, 2, 3 tane fili üst üste koymuşsun.
Üç tane.
Bakalım kaç tane koyabileceksin? 4 durmuyor. <laughs> Durmadı değil mi? Belli bir ağırlık bindikten sonra dengeleri bozuluyor. İstersen hiç koyma. Olmaz çünkü.
Koyarım. Ben koyarım anne bir şekilde.
Koy bakalım istiyorsan. Bence olmayacak.
Olur.
Oldu mu?
Oldu.
Harika oldu.
Biraz şu tarafa alalım.
Hop düştü. Alsın. Ama onlar zaten orada durmazdı.
Öf.
Belliydi durmayacağı.
Ne yapalım bu filleri? Fazlalık mı geldi?
Fazlalık geldi. İstersen o siyah kaseyi alıp sadece oraya filleri dizebilirsin. Mesela böyle ay şeklinde.
Evet.
Hadi öyle dene bakalım. Öyle güzel olacak mı? Onu çıkartalım.
Ben şimdi yapacağım.
Bunun rengi de uyumlu değildi bence Yamaç.
Evet.
Değil mi?
Evet. Üçgen şeklinde yapıyorum.
En büyüğü öne koyup büyükten küçüğe doğru böyle arka arkaya yapabilirsin. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Oldu sanki, değil mi? Anne, baba ve yavruları mı?
Evet.
Evet, güzel oldu. Ben beğendim Yamaç, sen?
Ben de.
Daha güzel ve sade oldu, değil mi?
Hı hı. Bence çok güzel oldu.
Harika oldu. Bence de. Hadi görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Ne bak. Saftirik.